Merhaba. Arya bir yaşında çadırda oyun oynuyor şu anda. Ege abisinin çadırında. Birazdan Ege abisi ve Öykü ablası da gelecek. Değil mi Arya? Ne yapıyorsun orada? Ah, o da ne? Arabayı mı attın aşağıya? Al bakalım. Düt düt. Arya düt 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 düt. Arabalarla oynuyor. Al bakalım. Yine atıyor. C diyor. Al bakalım. Hmm. Nanay. C. <laughs> Ay, nereye gidiyorsun acaba? Arya? Arya. Arya. Evet. Arya gidiyor.